Herkese selamlar. Bugün midde Yasuo oynuyoruz. Videoyu artık sabah çekiyorum. Akşama sürekli bir aksilik çıkıyor çünkü. Dün bin tane şeyle uğraştım. Ve video erken çıkmıştı. sekize yetişirdi. Akşam artık sekizde video olacak. Hem düzenli oluyor. Hem erkenden bitiriyorum işimi. Akşama işim kalmıyor. Katayı verdik adama. Yapacak bir şey yok. Biz de Yasuo oynuyoruz.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri belli.
Bakalım. Ben imparatorluğa kasmak istiyorum. Bu sezon bitmeden kasarım gibi de. Ama çok oynamıyorum. Yani oynasam bence kasarım.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Hmm, gel Q'nu at kankam.
Gözyaşların kaosun umurunda değil.
Minyondan sektir. Aynen. E, lane artık benim. Bana ittirecek koridor.
Benim kılıcım, benim kararım. Evren kaos istiyor.
Üst kule saldırı altında.
İki oldum. Q'ya atacak. Atamayacak artık.
Öfke, nefret, aşk, hepsi kaos.
Biz de iki olduk. Bir anda gireceğim. E'leri Q atarsan animasyona girmeden.
Değişim rüzgarı. Ateşin hırsı. Ateşin hırsı.
Animasyona girmeden böyle direkt uçuyor.
Ruhum ikiye bölünmüş. Öfkem büyüyor. Duygularından güç al. Ateşin hırsı.
Böyle mesela. Gibi. Oo, Kha'Zix'ten gank yedik. Kaç kaç.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ben değişimin ta kendisiyim.
İzin vermeyeceğim bunun geçmesine.
Ateşin hırsı. Dönüşüm kesinlikle kaçınılmaz.
Bir düşman götürdü.
Kaçtık.
Takımından biri katledildi.
Ya Kata da birini kesti arkada.
Karanlık ben.
Nasıl beceriyor?
Karanlık.
Rakip ikiledi.
Beni de kesti. Veigar'ı da kesti.
Son nefesini verdi.
beş oldu.
Rakip üçledi.
üçte üç attı.
Rakip seriye bağladı.
Bizim eleman mal mı gerçekten bilmiyorum.
Mecbur olduklarından pişmanlık duymam.
Bakayım. Yani Katarina kassın. Benlik sorun değil. Ben tek atarım ona her türlü. O da bize tek atar.
Karanlığa sen de katıl.
Ateşin hırsı. Yapın.
Base'e gerek yok. Adam geldiğinde güzel bir şey olacak ama. İtem alacak.
Bu dünyanın yanması gerek.
<laughs> Bir level diff yemişiz adamdan. Ayakkabı almamış.
Evren kaos istiyor.
Evet, ne kadar Katarina olursan ol kankam.
Oregeton!
O kadar basit. Ya Yasuo öyle kapışamaz Kata. Öyle bir karakter değil o.
Duygularından güç al. Değişim rüzgarı.
Takımından biri katledildi.
Evren kaos istiyor. Savrulan közler gibiyim.
Karakterin potansiyelini bildiğim için de alıyorum. Hani benim main'im karakter ona göre.
Duygularından güç al. Evren kaos istiyor.
Bunu alacağım.
Takımından biri katledildi.
Son şafak söküyor.
İtem almasına rağmen bunu yapabiliyor sadece yani.
Katledildi.
Mesela birazdan ultim geliyor.
Rakip katledildi.
Derken burada bayıldık.
Rakip aman vermiyor. Orta kule saldırı altında.
Üf, kötü oynadım burada ya. Menzili korusam W ile oynardım da. Bilmiyorum, yeni uyandım diye herhalde. Beynim biraz az çalışıyor. Şu teme geçeceğim artık. Çünkü ileride oynayacağım.
Ben değişimin ta kendisiyim.
Bu da gank yiyeceğim anlamına geliyor. Şuradan, buradan falan kaçarız. Ya da Blue'dan kayarız. Kata iki hit yedi.
Bu kılıç benim ruhum.
Bait yiyor olabiliriz abi. Ben şöyle bir totem koyayım.
Evren kaos istiyor.
Ben ittireceğim lane'i.
Değişim rüzgarı.
Dediğim gibi Kha'Zix gelmiş. Hoş geldin. Vel'Koz gelmiş. O da olur. Yani gelmeyen var mı başka?
Bu dünyanın yanması gerek.
Kata gelecek şimdi.
Alt kule saldırı altında.
Ama buraya gelir ama.
Katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip durdurulamadı.
Öz.
Ne oluyor lan?
Buraya kadar.
Beni
Son nefesini verdi.
Ne kadar iğrenç bir fight. Hiçbir şey yapamadım.
Rakip katledildi.
Vel'Koz ölmüyor.
Alt kule saldırı altında.
Ölmeyin. Flashlar patladı. Darius bir bir, Gwen sıfır iki. Kafi. Kata kill aldı mı?
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Aldı. beş bir. Neyse böyle daha güzel. Geri düşmüşken böyle oynayalım bakalım. Bizde item yok. Eleman yok.
Ben ışığı avlıyorum. Değişim rüzgarı.
Gelecek sefer Rakibi katletti.
Öfkem büyüyor.
Bunu alayım da Kha'Zix atlayacak çünkü. Diyecek mi Kha'Zix'i gördük zaten.
Kılıcım karanlığı getiriyor.
Şimdi Kata'nın işi daha zor. Benim itemim bitti. Şimdi kombodan tek yemezsem ki yemeyeceğim. Bakalım kullanmış şöyle. Dodge'layalım şöyle.
Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı.
Her kılıç kendine hükmeder.
İlk kule yerle bir oldu. Takımın ejderi katletti.
Base atmaya çalışalım.
Düzen
Mükemmel.
Base atmaya çalışıyorum. Base atmaya çalışalım.
kaosu seç.
Heh. Veigar ne yapıyorsun kanka?
Geri çekil.
Kata var lan orada, çıkın.
Geri çekil.
Savrulan közler gibiyim.
Adamın en büyük counter'ı var adam. Sanki A D carry tekleyecekmiş gibi giriyor. Yani tek yedi.
Orta kule saldırı altında.
Ateşin hırsı.
Seriye bağladı.
Orayı çık.
Evren.
Adam aldı. Kata koşuyor etrafta. Yargı dağıtıyor.
Öfke.
Büyülü grubu çaldı.
Sakin kanka.
Kaos.
Sakin.
Mükemmel.
Dal.
Duygularından güç al.
Bir rakibi katletti. Seriye bağladı.
Ben çıkacağım, Kata beni teklerse hepsini tekler.
Rakip katledildi.
İlk kule, ilk kule.
Evren.
Son nefesini verdi.
İlk kule. İlk kule değilmiş zaten Allah'ım. Jinx'i kule sandım ben ya. Bunu da bilerek açmadım. Buraya vurmasına değmez.
Üst kule saldırı altında.
iki yüz canı kalmış.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Kuleye saldır.
Hayır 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 hayır.
Bu dünya ikiye bölünmüş.
Ben geleyim öyle alak. Ben geleyim.
Geliyorum.
Lütfen lütfen.
Geliyorum.
Oh.
Gelecek
Sakin ol. Sakin.
Benim kılıcım, benim kararım.
Wow. Sen de keseriz.
Duygularından güç al. Değişim rüzgarı.
Bilerek ulti atmadım. Kuleye alalım. Bölüm de yapacak bir şey yok artık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Mecbur olduklarımdan pişmanlık duymam.
Kuleye saldır.
Saldıracağım da üç yaşarken tutarlar.
Öfkem büyüyor. Savrulan közler gibiyim.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Şimdi minyonlar da gelir iyice.
Ben vurmayacağım ya. Ben yaklaşırsam sorun.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geri çekil.
Değişim rüzgarı.
Rakip katledildi.
E Q at ulti atacak
Öfkem büyüyor. Değişim.
Abi nasıl böyle bir hata yapabilirim? Çok kötü oynadım ya. Flash attım üzere ama adam atlayacaktı. Adam atlayacağını da biliyordum. Ve içinde atarım diye düşündüm de yetişemedim.
Takımından biri katledildi.
Tek yedim. Ebediğimiz bitti mi bakayım?
Karanlık mahkumiyet değil.
iki yüz gold lazım. Yavaştan kendimi kata satmaya başladım mesela.
Aman vermiyor.
Öfkem büyüyor. Ev kaos istiyor. Duygularından güç al.
Yetişemiyorum ki. Ha, atamam zaten. Ebedi bitti.
Öfkem büyüyor. Ateşin hırsı. Duygularından güç al.
Hmm, bu tek başına değildir ya. Birine güveniyor. Böyle oynayamaz.
Geliyorum.
Düzen yalnızca bir yanılsamadan ibaret.
on saniye ejder. Lan Darius gelmiş. Kediye bakıyordum.
Bu dünya ikiye bölünür.
Başla.
Yapılması.
Kaçsa da saklanan.
Öfkem büyüyor.
Çekelim ejderi abi, gel buraya.
Evren kaos istiyor.
Peki. Serisinden middeki fight'a.
Öfke, nefret, aşk, hepsi kaos.
Çok hasar yiyorum ya, gereksiz.
Ateşin hırsı, duygularından güç al.
Var ya, sabah sabah.
Değişim rüzgarı.
Hmm, lan item gitti ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Öfkem büyüyor.
Ejderi katletti.
Ya yardım için diyor. Burada.
Değişim rüzgarı.
Sakin ol kanka sen, ne bu şiddet bu celal. İki ver.
Evren kaos istiyor.
Barona saldır.
Baron olmaz, baron olmaz.
Duygularından güç al.
Geliyorum.
Baron olur mu? Olmaz gibi ya, rakip yaşıyor. Kata bir girer içeri. Pıtı pıtı yapar. Beşte beş.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Of, şu farmlara bak ya. Bakalım maçı satma hareketi midir?
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Rakip hiç ayık değil ya. Kazanan ben alacağım.
Evren kaos istiyor.
Kata flash attı. Son pikselden bir sarı ışık gördüm. Bilmiyorum, E'siz olabilir bu kostümle oynamadığım için.
Karanlık ben.
Tehlike.
Ben karanlık. Duygularından güç al.
Veigar öldü. Çok da pis.
Takımından biri katledildi.
Oho Darius. Oho. Kha'Zix. Kaç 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 kaç.
Karanlık mahkumiyet değil.
Ya bu oyun çok yavaş geçiyor ya.
Kurtuluş.
Kes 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 kes. Midde üç kişiyiz.
Değişim rüzgarı.
Şunlar totem yok da gidelim mi?
Rakibi katletti. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Değişim rüzgarı.
W attım. Kata girseydi var ya. üç kill en az. dörtte dört atardı da üçümüz tek yerdik anında. Bakayım. Yerdik.
Savaşmak benim kaderim.
De benim bu yok ya.
Ateşin hırsı. Öfkem büyüyor.
Ulti atmasın diye yaptım onu.
Rakibin
Tek yedi.
Kaybolan közler gibiyim.
kulesi yerle bir oldu.
M R çıkabiliriz aslında.
Rakip katledildi.
Bak o da olur. O da olur. Bu salak tek yedi yine ya. Arkada kornalar, dur demeler.
Durdurulamıyor.
Değişim rüzgarı.
Yani kötüydü adam. Çok kötüydü hem de.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Duygularından güç al.
Lan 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 lan.
Öfkem büyüyor.
Abi dört kişiyiz kule yine ben. G G.
Fırtına da benim.
Yani Grandmaster falan da herkes. Bir Master bendim herhalde. Ona rağmen iyi oynadık.